Evet, arkadaşlar benim ismim Murat, Murat Ünal, Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü basın protokol görevlisiyim. Aytaç dedi, başkanımın dediği gibi 7 aydan beri bugünün hazırlığını yapıyordu. Her gün mesela soruyordu, bunu yapacağım, şunu yapacağım. Hatta davetiyelerin hepsinin ismini kendi el yazısıyla yazdı. O yüzden yüreğine sağlık. Biz de Sakarya İl Emniyet Müdürümüz Sayın Fatih Kaya'nın selamını iletiyoruz. Aytaç'ımıza hayırlı, huzurlu ve mutlu yıllar diliyoruz.
Mutlu yıllar diliyorum ben de. Aytaç ben yeni tanıyorum. İnşallah seneye de görüşeceğiz.
Mutlu yıllar Aytaç.
Mutlu, hayırlı ömürler diliyorum Aytaç'a.
Doğum günün kutlu olsun Aytaç.
Aytaç.